Selam millet, bugün sizlerle birlikte babaannemde e, futbol challenge yapacağız. Babaannemin ismi Nani Ye. E, yani eğer kaybedersek kaybedersek Nadiriye babaannemizi eğer kaybedersek ceza, kaybetmezsek ödül.
Nadiriye değil mi babaannenin ismi? Nadiriye babaannen.
Şimdi hadi başlıyoruz. Ama başlamadan önce babaanne doksan dört yaşında.
Babaannen kaç yaşında? Babaannen kaç yaşında bence?
Şimdi size diyecek.
Bakın nasıl futbol challenge yapıyor.
Bu videoya like atarsanız bu videonun devamı gelecek.
Hadi bakalım.
Like, like, bir like patlaması bekliyorum sizden. O zaman hadi başlayalım. Hadi baş. Babaanne gel. Gel başlıyoruz. Gel.
Ayağını indir anne, indir.
Gel. Şimdi gel. Gel benimle.
Hayır, ayağını indirsin sadece babaanne şimdi.
Al.
<laughs>
Gel buraya. Anne iki dakika videoyu keser.
Kesemem şu an. Hadi futbolunu at, an-, babaanne atsın sana.
Ama
Heh, heh.
al.
Evet. Bence doksan dörtlük futbol böyle olur.
Anne aslında ama bir şey diyeceğim.
A-, ayağına koy, ayağına koy babaanne.
Anne ama bir şey diyeceğim ama futbol değil ki bu.
Futbol gibi. Heh, heh,
At bakayım. Bu arada bir şey demeyi unuttum.
heh.
Babaanne atmadan önce yani bu videonun devam gelirse hala o videoyu izleyin.
Babaannemiz de süsleniyor bu arada. Heh. Heh, bak. <laughs> doksan dörtlük babaanneyle.
At.
At, at. At. Heh. Oo.
Oo,
Sen ver babaanneye yavaşça, olur mu?
Allah tam yanında.
Heh, oturduğu yerden. Heh.
E, kolay. Şimdi
Oo.
bu arada şunu da söylemem.
Hangi doksan dörtlük babaanne böyle top oynuyor?
Arkadaşlar onu oyun gittikçe zorlaşacak. Gittikçe çünkü o da biraz güçlü.
Yavaş at Çınar'cığım.
Hani babaannem de biraz güçlü olabiliyor. Öyle hemen kaleye atabilir. Söyleyeyim size, haberiniz olsun. Şimdi oyun git git. Dur şey. Oyun git git Zorlaştığı için sen daha güçlü vuracaksın. Çok diye. Ay şu an değil, şu an oyun zorlaşmadı. Üç, iki, bir. Bak. Oh baby. At, atış. Şimdi durun. Oyun zorlaşıyordu. Şimdi bak. Güçlü biraz güçlü. Şok. Gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlarım? Tam yanından geçecekti, ayağım da şuraya.
Ama babaanne nasıl oynuyor söyle. Süper değil mi?
Anne sen biraz daha dur. Anne sen biraz daha geri git ki buraya attığında kamera bozulmasın.
Tamam.
Kamera değil de telefon.
Tamam.
Yani o, o yere düşerse video çekemeyiz. Öyle şimdi bak şöyle üstten üstten.
Oo, vallahi süper.
Oo baby, gol attılar. Gol attın.
Vallahi.
Bir. Yanlış şöyle.
Süper babaanne gol attı değil mi?
Bakın bir şey diyeceğim.
De ki süper babaannem gol attı söyle.
Ömer babaannem gol attı. Tam da şöyle geçti.
Vallahi.
Gördün mü bak, tam bacaklarımın altından geçti.
Vay, babaanne kurtardı.
Gol attım.
Kurtardı bence. Vay be.
Tam ayağında üstten durdu.
Hadi bitir artık. Söyle arkadaşlarına iyi akşamlar de anneciğim.
Ama bu kadar da az video olmaz ki.
Olsun. Bence bugünlük yeter. Babaannemizi daha yormayalım. Hadi söyle bakalım. Sen sonra devam edersin gene. Hadi bakalım.
Allah gol attılar. Şimdi bir tur daha yapacağız. Ondan sonra videoyu kapatacağız.
Vay, babaanne güzel kurtardı.
Çünkü yani kayıt bitiyor yani kayıt.
Güzel kurtarıştı.
Yani kayıt. Kayıt bittiği için daha fazla olmaz. Şimdi önce sizden bir, bir tane daha şey isteyeceğim. Videoyu like atıp bildirimleri açarsanız size çok teşekkür edeceğim. Videoya eğer bayağı bir like atan kişi olursa on bir geçer. Yani sizden ben on iki bin like istiyorum. Bütün videolarımı. Herkesi tek tek bütün videolarıma bekliyorum. Hadi bay bay. Görüşürüz.
Babaannene de bay bay yaptır bence.
Bay bay ya. Bay bay ya. Kameraya bay bay ya.
Bay bay.
Çok güzel. Yanıma gel yanıma.
Bay bay.
Ha, git sarıl babaanneye, sarıl babaanneye.
Anne bak şöyle yapın.
Yanıma gel.
Tam ben
Gel gel.
Tamam, hadi.
sarıldıkça bit.
Yanıma gel. Oo.
Hadi bay bay yapın.
Bay bay.
<laughs>